Krema kullanmadan sütle yapılan ve tavuk içerisine zerdeçalla giren bu makarnayı duymuş muydunuz? Hemen nasıl yapıldığını anlatacağım. Videomu beğenmeyi ve kanala gelmeyi unutmayın. Gaziantep Yemekleri sayfama davetlisiniz. Şimdi başlıyoruz. Yaklaşık üç yüz gram kadar tavuğu haşlayacağız öncesinde. Bunun suyu da bize gerekiyor. Çünkü biraz suyundan koyduğumuz zaman makarna suyuna ne olacak? Daha lezzetli bir makarna elde etmiş olacağız. Tavuğumuz yaklaşık on beş dakikada haşlandı. Tencerenin yarısına kadar su koyarak tavuğu haşladım. iki çay kaşığı kadar tuzla. Neden? Sonrasında tuz atarsanız tavuğunuz sonraki tuzu çekmeyeceği için lezzetsiz bir tavuk olacaktır. Bu tarifte krema yok. Söylediğim gibi süt var, zerdeçal var, tuz var ve bir adet soğan var. Tavuklarım haşlandı. Ne yapacağım? Suyunu alıyorum. Bakın suyunu görüyor musunuz? İçerisinde yağ olmadan doğal bir su. Evet, ne yapacağız? Didikleyeceğiz. Yani tavuklarımızı didikleyelim, kemiğinden ayıralım. Yani ben kemiksiz kullanmadım faydalı olması adına. Kaynayan suyumuzun içerisine makarnamızı atıyoruz. beş dakikada haşlanıyor. Ama bir şey daha var. Bu suyun yüzde doksanı normal su olsun. yüzde onu da tavuk suyu olsun. Tavuklarımızı dittik. Hepinize afiyet olsun. Şimdi ne yapacağız? Bir adet soğan doğrayalım. Küp küp yemeklik olacak şekilde soğanımızı doğrayalım. Bu tarif makarnayı çok farklı bir boyuta taşıyor. Mesela bir pilav, pilav tavuk yemiş gibi doyurucu bir makarna. Yani normal makarnadan bir tık farkı tavuğun onu yemekleştiriyor oluşu. Biz bu soğanı yemeklik doğrayıp ne yapıyoruz? iki yemek kaşığı erittiğimiz tereyağının içerisine soteleyerek işimize başlıyoruz. Zaten önemli olan bu sosu. Bu sostan sonrası kolay. Bu arada makarnalarımız pişti. Hemen süzüyoruz. Makarnanın piştiğini de şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bir tane içerisinden yiyerek dişinize gelmiyorsa pişmiştir. Tereyağını atıyoruz iki yemek kaşığı kadar. Çok az bir sıvı yağ da ekledim. Soğanımız sotelenirken ne yapacağız? İçerisine tavuğumuzu, diktiğimiz tavukları da biraz soteleyelim ki lezzet versin. Bu makarnaya çocuklarınız bayılacak. Çok şipşak, çok pratik tarifler için sayfama gelin lütfen. Çünkü önemli olan bir yemeği yaparken uzun süre almıyor oluşu da bazen işimize yarıyor. Çünkü vaktimiz olmayabiliyor. Bu şekilde soteledikten sonra ne yapıyoruz? Tavuğumuzu da ilave ediyoruz.
Bu tarifin kıymalısını da denedim ama tavuklu daha güzel oluyor. Benim tercihim tavuk. Yaklaşık üç, üç çay kaşığı kadar da zerdeçal ekledim. Köri de kullanabilirsiniz ama zerdeçalı daha çok seviyorum ben. Kendi adıma. Köri ile zerdeçalın farkını biliyor musunuz? Yoruma yazabilirseniz sevinirim. Köri biraz daha baharatların karışımıymış. Yani içinde daha çok baharat varmış. Ama zerdeçal daha hardal sarısına yakın olan, yani bendeki zerdeçaldı. Çoğu şeye kullanıyorum ve çok lezzetli oluyor. Tuzunu da attım. Bu, bu kısım önemli. Niye? Makarnaya sonradan tuz atmak güzel olmuyor. Sosa bol tuz atalım. üç çay kaşığı kadar atalım. Burada yarım su bardağı kadar süt ekledim. Bu krema almamam, yani krema almanıza gerek kalmayacak. Burada sütü çektirene kadar bir sos hazırlayacağız. Hem de bu arada zerdeçalla, tuzla, tavukla biraz pişmiş olacak. İçindeki soğanlarımız pişecek. Ve ne yapacağız sonradan? Makarnayla sosumuzu birleştireceğiz. Çok iyi karıştıracağız ve servise hazır. Rengine bayıldım. Ben bu tarifte salça olmayışını da seviyorum. Bazen salçalı yemekler ağır oluyor ama bu zerdeçalla beraber görüyorsunuz. Yani başka kafelerde yediğimiz makarnalara benzedi. Deneyin. Çok memnun kalacağınızdan eminim.